Kova burcu. Gel gel gel. Sende sıra sende. Kaçamazsın. Eh be kova, eh be canım. Fazla umursamaz takılıyorsun, fazla rahat takılıyorsun. İnsanlar senin hiçbir şey umurunda değil. Aslında sen böyle taş kalpli, sevgisiz, duygusuz olarak biliyorlar seni. Ama senin içten takıntılı olduğunu, içten kıskanç olduğunu, sevgini içinde yaşadığını kimse bilmiyor. Sen ilişkilerinde daha çok böyle arkadaş gibi olmayı seviyorsun. Onunla gezmek, onunla yemek yemek, onunla dolaşmak, onunla aksiyon yaşamak, onunla heyecan yaşamak istiyorsun. Fakat Kova burcu canım benim, senin kafana uygun bir insan daha yaratılmadı. Yok yeryüzünde. Emin ol yok. Bir terazi var anlaşabileceğin. Onunla da <coughs> tartışarak anlaşırsın. Vallahi bak. Ama gel gelelim ki sen de merhametinden kaybediyorsun biliyor musun? Ama senin en çok sevdiğin huyun ne biliyor musun? Sen sinirlendiğin zaman bıdı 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 tartışan bir insan değilsin. Şöyle bir yapın var senin. Böyle bakıp dinleme bir yapın var. Bitti mi? Tamam. Lafını sokuyorsun, çekiliyorsun. Sonra o orada kudurmuş, ölmüş, seni aramış, mesaj atmış, umurunda değil. Sen lafını soktun ya. Tamam. Bitti senin için. Bir de sen bu hayatı bugünmüş gibi yaşıyorsun. Bak bu huyun da güzel aslında biliyor musun? Yani şu yeryüzünde bir kova olarak doğmak vardı gerçekten. Harbiden. Üzülüyorsun, üzüntün bir sene, bir saat sonra atıyorsun gidiyor. Ne güzel. Bu hayatın her bir dakikasını gerçekten yaşamak istiyorsun. Hayat dolusun öncelikle. Neşelisin, güler yüzlüsün. İnsanlarla çok iyi anlaşıyorsun. Mesela senin anlaşamadığın insan sayısı çok azdır. Sen herkesle uyumlusundur. Herkese ayak uyduran bir insansın. Çocukla çocuk, büyükle büyük, yaşlıyla yaşlı olan bir insansın. Ve çok da mütevazisin aslında biliyor musun? O havalı görünümün altında gerçekten çok temiz, çok çocuk bir kalp yatıyor. İçinde gerçekten senin yaramaz bir çocuk var. Ama bunu herkes bilmiyor biliyor musun? Neymiş? Kovalar vurdum duymazmış. Neymiş? Kovalar taş kalpliymiş. Sen o kovanın kalbini bir görsen, ah bir görsen ne kadar ince düşünceli. Gerçekten çok ince düşüncelidir. Kovalar sadece boş işlerle uğraşmayı sevmiyor. Boş muhabbeti sevmiyor. Tartışmayı sevmiyor. Huzursuzluğu sevmiyor. Abi kova diyor ki hayat bu. Neden insanlar birbirini kırıyor? Kırmayın, güzel geçinelim diyor. Anladın mı? Kovanın tabiatı bu. Yani 3 günlük dünyada birbirimizi kırmaya değmez diyor bir kova. O yüzden bebeğim bu şekilde devam edin. Favorimsiniz her zaman. Seviliyorsunuz. Diyorum ya bir kova olarak doğmak vardı ama yükselenim kova bu arada. Seviliyorsunuz. Cansınız.